Hemen şöyle gelelim. Burası mutfak kısmı, yani biraz daha depo kısmı. Şöyle ablamızı şöyle alalım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle kurban için sizin verdiğiniz adak, akikalar ve benzeri kurbanlar medresemize kaynamaktadır. Hemen şöyle bir bakalım. Bugünün yemeğinde evet, sıcak herhalde maşallah. Etler kaynıyor.
Etimiz pişiyor.
Diğer taraftan burası da et maşallah. Evet, şöyle koyalım. Evet, burada yemekler pişiyor. Evet, görmüş olduğunuz burası yaklaşık nereden bakarsanız üç yüz tane talebenin okuyacağı yerdir. Şunu unutmayın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizlere ayet-i kerimelerde de beyan ettiği Allah'ın evini ancak Allah'tan korkanlar ve hiç kimseden korkmayanlar yapar. Kim iyi bir çığır açarsa o iyi çığır devam ettiği sürece onlar da hayır hasenatından elde edecek. Şu anda yaklaşık yüzde yetmiş, yüzde sekseni bitti. Duvarlarımız boyanacak. Dışarı taraftan yine eksiklerimiz var. Onlar yapılacak. Ve Allah nasip ederse bu gördüğünüz talebelerinde aylık burslarını yine biz tarafından karşılamaya gayret göstereceğiz. Ve bu burslarla ne olacak? Ay sonuna kadar toplanılan bütün burslarla buradaki yavrucakların iaşeleri, erzakları karşılanmış olacak. Az önce yemekhanede de gördüğünüz gibi onların günlük sabah ve akşam yemekleri pişirilip e, talebeliğine devam edip hafızlığını bitirmeleri bizim için büyük bir hedef olmuş olacaktır.
Radyo Nida olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Radyo, Radyo Nida olarak Afrika Çad'dayız. Ee, Radyo Nida İlim Medresesi Mayıs Haziran bursu olarak bugün bu medresede erzaklar dağıtacağız inşallah. Bu erzaklar bunlar, bu domates, bunlar da pilav. Üç tane kilo. Bunlar da makarna. Altı tane poşet. Bu da patates, soğan. Bunlar soğan. Ha, bunlar da patates. Tamam. Bunlar da dakik. Şimdi kardeşlerimizden dua talep edeceğiz inşallah. Bismillah.
اللهم يسر له أمره واقض أحواجه.
Amin. Amin.
اللهم احفظه من الفتن ما ظهر منها وما بطن.
Amin. Amin.
احفظه من الزلازل.
Amin.
اللهم أصلح له شأنه وأصلح له قلبه.
Amin. Amin.
اللهم احفظ أسرته.
Amin.
اللهم أدخله جناتك جنات النعيم.
Amin.
اللهم اجعل هذا العمل في ميزان حسناته.
Amin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Amin. Radyo, Radyo Nida olarak Afrika'dan selam ve dua ile.